Hadi bakalım savaşçılar, içinizde yatan o muazzam gücü serbest bırakma zamanı geldi. Unutmayın, başarı bir anda gelmez. O, her gün yapmanız gereken küçük ama etkili eylemlerin toplamıdır. Hayat bir dövüş ringi gibi. Bugün kendinize bir meydan okuma koyun. Her sabah uyanın ve kendinize şu soruyu sorun: bugün kim olacağım? Cevabınız o gün ne yapacağınıza karar verecek. Sadece hayal etmekle kalmayın, harekete geçin. Yavaş yavaş ama kararlı adımlarla ilerleyin. Küçük alışkanlıklar büyük zaferlerin anahtarıdır. Gözlerinizi hedefe dikin ve asla geri adım atmayın. Zorluklar olacak ama unutmayın, her zorluk sizi daha da güçlü kılar. Kendinize güvenin ve içinizdeki savaşçıyı serbest bırakın. Her gün o savaşçı ruhunu canlandırın ve sınırları zorlayın. Başarının kapısını aralamak için cesaretle ilerleyin. Bugün içindeki o muazzam gücü keşfetme günü. Hedeflerinize ulaşmak için gereken her şeye sahipsiniz. Sadece kendinize inanın ve harekete geçin. Unutmayın, siz buradasınız ve dünya sizin yeteneklerinizi bekliyor. Hayat bir mücadele ve bu mücadelede kazanan olmak için gereken her şey sizde mevcut. Şimdi o içsel ateşi ateşleyin ve dünyayı sarsın.